Anadolu'da yöresel yemekler oldukça aranır ve sevilir. Erzurum'un yöresel yemeklerinden unutulmaya yüz tutmuş bir lezzeti var. Den haşılı denilen bu güzel enfes yemek buğdayların öğütülmesinden elde edilir. Öğütülmüş buğdaydan yapılan bu yemek önce elenir, ince unu çıkarılır. Daha sonra bu şekilde pişirilir. Katılaştıkça kaynamış su ilave edilerek tuz, su ile birlikte pişirilir. Daha sonra ipeksi bir kıvam aldıktan sonra elenmiş un kısmı sulandırılarak kaynayan yemeğe dökülür ve daha sonra kızdırılmış tereyağı ilave edilerek bu şekilde yenir. İsteğe bağlı olarak daha sonra soğuk süt eklenerek yemek tamam.